Dünyaca ünlü otomobil üreticisiyle yeni işbirliğimiz. Bazı taktiksel eşyaların geri dönüşü ve Ejderha Adası'na tekrar ziyaret. Bunlar ve daha fazlası otuz nokta iki güncelleme raporunda seni bekliyor. Öncelikle Lamborghini araç görünümleri ve eşyaları Battlegrounds'a geliyor. Sınırlı bir süreliğine yeni havalı araç görünümlerini ve Lamborghini temalı eşyaları alabilirsin. Bu özel görünümlerin bazı yeni özellikleri de var. Tüm yeniliklerle ilgili detayları ve onları nasıl edinebileceğini işbirliği duyurusundan öğrenebilirsin. Sırada gelişmiş aletler olarak geri dönen bazı taktiksel eşyalar var. Taktiksel paket, acil yardım teçhizatı ve hepsi bir arada tamir kitleri geri geldi. Ve yağmalandıklarında birincil ve ikincil yuvalara yerleşiyorlar. Bunlar eski sistemden kalan ve geri eklemeyi düşündüğümüz tek eşyalar. O yüzden bununla ilgili geri bildirimlerini bekliyoruz. Oyuncuların çok sevdiği bir mod nihayet geri dönüyor. Bir dakika, bunu yapabilirim. <clears throat>
Fantasy Battle Royale ile Ejderha Adası'na döndüğünde büyü ve kaosu açığa çıkar. Eşsiz fantastik sınıfını seç, kristalleri toplayarak beceri geliştir ve ayakta kalan son takım ol. Barbar olarak vahşi yakın dövüş saldırılarıyla düşmanları alt et, avcı olarak düşmanları uzaktan indir, büyücü olarak düşmanları tutuştur veya paladin olarak düşmanları haklarken dostlarını iyileştir. Asil binek ve ejderha vagonu seyahatlerine destek olacak. Bildiğimiz araçlara göre biraz yavaşlar ancak yine de o telaş hissini verebiliyorlar.
<clears throat> Fantasy Battle Royale yirmi dört Temmuz yedi Ağustos'ta P C'de, otuz bir Temmuz on dört Ağustos'ta konsolda arcade'e geliyor. Bu güncelleme bazı oyun kalitesi ve performans iyileştirmeleri, harita hata düzeltmeleri ve daha fazlasına yer veriyor. O yüzden tam ayrıntılar için güncelleme notlarına bak. Güncelleme otuz nokta iki geldi. Gelişmiş aletlerini topla, Lambona atla ve Ejderha Adası'na doğru yolculuğa çık.
Savaş alanlarında görüşürüz.